Bu cihaz kolposkopi cihazı. Kolpos aslında vajina demek Latince'de. Yani skopi de görmek, bakmak demek. Yani yakından bakmamızı sağlayan bir mikroskop. Tabii genelde mikroskop deyince büyütecek. Ne oluyor? üç buçuk katla neredeyse otuz kat kadar büyütüyor. Peki kime kullanıyoruz? Bunu niye bakıyoruz? Niye ihtiyacımız oluyor? Şüphelendiğimiz hastalarda. Tarama testlerinde şüpheleniyorsak, smear testinde veya H P V testimizde bir şeyden şüpheleniyorsak veya muayene sırasında bizim spekulum dediğimiz aleti taktığımızda, yani şu kaşığı taktığımızda, kullandığımızda şüpheleniyorsak diyoruz ki gel yakından bakalım, bunun ne olduğunu anlayalım. Hem rahim ağzı, hem vajina, hem vulva, hepsi aslında hepsinin kanserlerini görebiliyoruz. Eğer şüphemiz varsa da bununla bakıyoruz ve şüphelendiğimiz alanı da görüyorsak, çünkü bunu büyüterek bakıyoruz. Çıplak gözden daha iyi gösteriyor bize, damarları gösteriyor bu cihaz. Şüphelendiğimiz yerden de ısırıklar, yani biyopsiler alıyoruz. O biyopsi